Şimdi siz mahkemeye duruşma yaparsanız vatandaş gelmek zorunda kalır. Vatandaşın geldiği her yerde de e, bu salgın riski artar. Sağlıkçıların dediği şu, belli bir sosyal e, mesafe bırakmak lazım ve iletişimi teması tamamen kesmek lazım. Nasıl yapacaksınız? Evde kal diyorsunuz ama mahkemeye vatandaşı çağırıyorsunuz. E, ihzar çıkartıyorsunuz. Gelmezsen tutuklarım diyorsunuz. Ama bu arada da vatandaşa da ev, evde kal diyorsunuz. Dolayısıyla evde kalması gereken vatandaş kadar avukatın da riski var ve adliyedeki hakim savcının da personelin de.
Hatay Barosu Başkanı Avukat Ekrem Dönmez, adli ve idari yargıda sürelerin işlememesi nedeniyle adli tatil gibi bir uygulamaya gidilmesi gerektiğini söyledi.
Mahkemelerin inisiyatif kullanmasından öte bu tavsiye telkin niteliğinden çıkar, alın kararınızı, adli tatil kapsamında ona benzer bir uygulama yapın. E, kararınızı verin, de deyin ki bu süreden bu süreye kadar artık mahkemeler hiç duruşma yapmayacak, rutin işlemlerini erteleyin, ne avukatı gelsin, ne hakimi, ne, ne vatandaşı. Tutuklu acil işlemleri yapsın. Onlar da zaten evet, istisnai SEGBİS dediğimiz görüntülü, kameralı, kayıtlı olarak yapılacak işlemleri yapın. Acele işleri yapın ama onun dışında personel de dahil nöbet sistemine girin. Adli tatilde ne oluyorsa onu yapın. Vatandaşlara tebligat çıkartmayın, avukatlara tebligat çıkartmayın dedik.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on dokuz maddelik ekonomik istikrar kalkanı adını verdiği pakette serbest meslek mensuplarının yer almadığını belirten Dönmez, avukatların uğradıkları ekonomik kayba dikkat çekti.
Şimdi Bağkur primi ödüyor, S S K primleri var, yanında işçi çalıştırıyor avukatlar. Dolayısıyla beyanname veriyorlar. Bunların avukatlar hizmetlerinin tamamında uyguladıkları K D V var. Gelir elde edemeyenin gider de bulunmasını engelleyin diyoruz. Yani hı hı. gelir elde etmesi noktasında evinde oturan kişi için gelir elde edemediği sürelerdeki uğrayacağı sosyal ve ekonomik hak kayıplarını e, yapın.
Cezaevlerinin risk oranı en yüksek yerler olduğuna dikkat çeken Dönmez, bu kapsamda cezaevlerindeki infaza ara verilmesi gerektiğini söyledi.
Hükümlüler için bir infaz sistemi öngöremeyebilirsiniz ama tutuklu için yani şunu yapabilirsiniz. Yani tutuklu evde takip sistemi, evde kelepçe sistemi, adli kontrol gibi yükümlülükleri tutabilirsiniz ki tutuklama çünkü bir tedbir. Dolayısıyla şu an tutuklamayla beraber bu insanları ortadan, yani mevcut tutukluluklar için bu yoğunluğu azaltırsanız bu küresel, bizim derdimiz küresel salgının mümkün mertebede yayılmaması. Toplum sağlığı hepimiz için önemli.
Dönmez, acil eylem planına da değindi.
Hem vatandaşımızın hem hakim savcılarımızın, avukatlarımızın ve personelin bu noktada Bulaşma riskini en aza indirmek için e, düşünün, ziyaretçi girişini ateşle ölçme e, noktasındaki e, eylemleri, e, ortak yerlerin, asansörlerin kullanılmasındaki titizliği, yine e, avukatların adliyeye gelmeden UYAP'ı kullanarak bu işi e, sadece bürolarından ya da evlerinden yaparak bu işi yürütmeleri önündeki çağrıyı, yine adli iş ve işlemlerin için mümkünse eğer acil değilse davaların bile ertelenmesi, açılmasının ertelenmesi, tebligatların ötelenmesi, yine e, şu bile var, eğer gerekmiyorsa ifade için bir vatandaşı çağırmanız hemen acil değilse çağırmayın şeklindeki önlemler. Bunların hepsi evet. Kalabalığı, adliyelerdeki kalabalığı önleme amaçlı koronavirüsünün bu bulaşma riskini arttırmaya değil azaltmaya yönelik bütün girişimleri biz de adliyelerde bulunan hakim başsavcılıklar, komisyon başkanlıkları ve hakim savcılıklarla ortak bir değerlendirmeyle sonuçlandırmak ve bir karara bağlamak şeklinde adım attık.
Peki.